Arkadaşlar yepyeni bir e, tepki videosuyla daha karşınızdayız. Bugün bir Ekim e, James Bond'un son filmi No Time to Die, yani Ölmek için Zaman Yok'a geldik. Benim James Bond'lar arasında kendi düşüncem tabii ki bu. E, sonuçta bundan önce yirmi yirmi beş yıllık, otuz yıllık bir geçmişi var James Bond'un hikayesinin ve e, birbirinden farklı beş altı karakter canlandırdı. Ama benim için en iyi canlandıran, yani James Bond karakterine kitaplarda yazıldığı şey olduğu gibi karaktere en iyi şekilde uyan kişi Daniel Craig'ti. Ee, onun bütün filmlerini izledim. Elimde de zaten e, kütüphane şeklinde filmleri hepsi var. Tekrar tekrar izlerim, asla yani bıkmam diyebilirim. Ve son filmi olarak tabii malumunuz yine e, pandeminin ötürü normalde iki bin on dokuzun sonu iki bin yirmi civarında falan girmesi gerekiyordu ama işte ertelemeler şeyler yüzünden birçok film e, zaman atması yaşadı. Onlardan biri de No Time to Die'ydi. E, hemen hemen iki iki buçuk yıl gecikmeyle vizyona girdi. Ülkemizde bir Ekim'de e, sinemalardaki yerini aldı ve bugün abimlerle beraber geldik, izledik en son seansa. Uzun süredir geç seansta da yoktu, bayağı iyi oldu. Şu an gece bir buçuğa geliyor. Ee, filmden çıktık. Zaten A V M'de kapandı. Kimse yokmuş son seans olduğu için. Bizden sonra direkt kapattılar kapıyı. Neyse, filme geçecek olursak uzatmadan, birazcık da yorgunum. Birazcık da üzgünüm. Dediğim gibi zaten benim videolarımda e, baştan da belirtiyorum. Zaten filmi izleyenler, film severler, filmler için yani bu aktiviteyi kendilerine bir yani yaşam tarzı olarak görenler illaki manyaklar, yani manyak demeyelim de e, hayranları, yani sinema hastaları illaki gidecektir. Onların için bir sıkıntı olmayacaktır. Ama dediğim gibi her seferinde ben uyarıyorum videoların başında. Ben genelde spoilerlı inceliyorum. Ee, ve başlangıç olarak da söylüyorum işte. E, filme gitmek isteyen ama gitme şansı henüz bulamayan, bu videoyu görüp de şimdiden söylüyorum, bu kısımda kapatabilirsiniz. Sorun değil yani. Ama ben sonrasında genel olarak filmleri anlatıyorum. Ee, şimdi yani şey olmak istemeyenler kapatabilir. Evet, filme geçecek olursak James Bond filmleri genel olarak özellikle Daniel Craig'lerde hep uzun olmasıyla meşhurdu ve ben e, filme işte şey döneminden ötürü fazla e, işlerden ötürü de dikkat edemedim, takip edemedim. Ama yine de uzun olacağını biliyordum ve film neredeyse iki buçuk saate yakın süresi vardı. Tabii ki işte perde arası şey falan filan. E, üç saati buluyor ama normal filmin süresi iki, iki buçuk saat, şey, iki buçuk saati buluyor yani. Eee Yine her zamanki gibi uzun, aksiyonu bol, hikayesi bol. Harika bir filmdi. Mükemmel bir final olmuş Daniel Craig ve James Bond rolüne. En azından Daniel Craig'in James Bond'una efsane bir e, veda ettik. Yine malumunuz bu aslında bütün aksiyon ve şeyler filmlerinde olduğu gibi.
Ee, gizli örgütler, gizli tarikatlar, gizli oluşumlar, artık ne derseniz. En sonki filmde bildiğiniz gibi Spectre adı verilen bir e, tarikat gibi bir şeyle uğraşmıştı. Onların başındaki Blofeld'i içeriye tıkmıştı bizimki ve sonra da e, filmin ortalarında, daha doğrusu başlarında öldürmek için görevlendirildiği Doktor Swersfield miydi neydi adamın soyadı? Onun kızıyla karşılaşmış ve onu başta böyle sanki e, paket görevi, teslimat görevi gibi, kız ondan nefret ediyordu babasından ötürü ama sonra ona aşık olmuştu. Ve filmin sonunda İngiltere'de M I altı önünde onların şey binası vardı, bir adı neydi onun tam hatırlamıyorum da. E, parlamento binası galiba. Orada e, adamı teslim ederek, normalde öldürebilirdi ama M yani M I altının başındaki adama teslim ederek kızla beraber istek, yani kendi isteğiyle emekli olmuştu. Bütün işten elini bırakmıştı ama tabii ki bu tarz işlerde, mesleklerde geçmişiniz, o uzun yıllar yaptığınız, uğraştığınız iyisiyle kötüsüyle geçmişiniz asla sizi bırakmıyor. Bizimki her ne kadar artık hayat eşini buldu, o kadar ailesizlik, tek başına olması, acılar, o kadar uğraştan sonra bir hayat ortağı buldum dediği anda geçmişler onları bırakmadı. Tatile gittikleri İtalya'nın tam neresi yazmadı şeydi ama e, Spectre'nin hala izleri onları takip ediyor ve filmin girişinde zaten Madeleine'in, yani bizimkinin aşık olduğu e, kızın geçmişinde Spectre'ye bulaştığını, bir Spectre kızı olduğunu falan söylediler. E, kendimize karşı, birbirimize karşı hep dürüst olacağız, yalan söylemeyeceğiz, sırlarımız olmayacak demişti ve e, saldırıya uğramışlardı. Bizim John Bond çok zor kurtuldu o saldırıdan ve kıza olan inancı tamamen yani bitti diyebiliriz. Filmin başlangıcı direkt öyle girdi zaten ve kızı tren garından yolladı. Seni asla bir daha görmeyeceğim, beni görmeyeceksin diye ona söyledi ve ayrıldı. Film ondan sonra yine çok güzel James Bond filmlerine özel bir tanıtımla ee, direkt beş yıl sonrasına sardı ve konu oradan devam etti. beş yıl boyunca bizimki tamamen kendini artık dünyadan izole etmiş. Tamamen kendini dünyadan ayırmış. Sessiz sakin Küba yakınlarında takılıyor. Sonra ise bu Spectre'nin hala da peşinde olduğunu öğreniyor ve ee, özel bir görev için, daha doğrusu bu e, biyolojik silahlar, biyolojik işte tehditler bakımından Doktor Khrushchev miydi, Khrushchev miydi? Rus bir doktoru özel bir M I altının özel e, gizli bir tesisinden alıp götürüyorlar ve Herkül projesi denilen bir virüs, yani kitlesel yok oluş silahı gibi bir şey çalıyorlar. Ee, bunun için bizimki çözmek için e, M I altıya geri dönüyor ama bizimkinin yokluğunda artık öldüğü düşünülerek yeni bir sıfır sıfır yedi ajanı göreve getirilmiş bir kadın. Ee, Kaptan Marvel filminden de hatırlayacaksınız. Şeyi Rambeau'du. Kaptan Marvel'ın arkadaşı. Onu şey yapmışlar. Ee, M I altı ona kendisine yardım etmeyince ve kötü tavırlarından ötürü C I A ile çalışma kararı almıştı. Bir önceki filmden de Jeffrey Wright'ın canlandırdığı e, Felix karakteri e, ile beraber ortaklaşa bir yere gitmişlerdi. Orada da Ana de Armas'ın karakteri Paloma ile birlikte bayağı bir çatışma, sessiz sakin geçen bir girişin ardından büyük bir çatışmayla fazla yara bere almadan doktoru ve e, çantayı kurtarmışlardı. Ama e, oradan ayrıldıktan sonra ihanete uğradıklarını ve Felix'in ölümüyle karşılaştı bizimki batan bir teknede. Sonrasında M I altıya geri döndü. Sonra en son olarak M I altının başındaki bizim M karakteri, Voldemort'u canlandıran abimiz yetkilerini geri verdi ve Belmarsh dedikleri gizli üst düzey hapishanede Blofeld'la e, görüşmesine izin verdi. Ama onun da eski sevgilisi olanın aslında ona ihanet ettiğini, geçmiş sırlarının olduğunu ve aradığı bütün cevapların onda olduğunu söyleyerek aslında zihin oyunu yapmıştı ama doğruymuş. Ve bu Herkül e, projesi denilen artık silah tamamen insanın derisine bulaşıp e, dokunduğunda karşısındaki kişinin hedefsi tabii seçilebiliyor, akıllı bir virüs öldürüyor ve siz ölene kadar yani vücudunuzdan atılmıyormuş. Onu gösterirler kitlesel yok oluş bütün işte yine to, e, dünyayı tehdit eden bir konu üzerine ve gizli bir eski İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir adada bunun seri üretimini gösterdiklerini anlattılar ve işin başındaki kötü adam olan Safin adındaki Rami Malek'in canlandırdığı karakter Madeleine'in çocukluğunda onun babasını öldürmeye geldiğini ama sonrasında bulabildiğinde annesini öldürüp onun yanına aldığı kişi olduğunu ve onlara birazcık da kafayı taktığını. Bayağı adam çiçek bitki bahçesi gibi full zehirli, öldürücü bitkiler, semptomlar, şeyler yetiştiriyormuş. Oraya e, saldırı izni gerekiyordu ve uluslararası deniz sahasında olduğu için Japonlar, Ruslar ve Amerikalılar hepsi bir anda bizimkilerin görevlerini e, iptal etmelerini söylediler ve nükleer savaş başlıklarına direnecek şekilde olduğu için ada kapılarının açılması gerekiyormuş. Bizim Bond da mecburen ee, artık karısı diyebiliriz. Karısı ve e, haberi bile olmadığı kızını yeni sıfır sıfır yedi ile beraber adadan yollamıştı. E, savaş kapılarını açmak için ama tam kapıları açtım ayrılacağım derken nükleer savaş başlıkları yollamış çünkü dokuz dakikalık bir süreleri varmış uzun mesafe olduğu için. E, tam ayrılırken kapılar tekrar kapanınca adadan ayrılamadı ve e, Safin yine tekrar karşısına çıkarak bizimkine üç el ateş etti. E, ve Bizimki onu öldürmeden önce kendisinin özel son anda doktor, o Rus soyadını hatırlamıyorum, o Rus doktora yaptırdığı yeni bir böyle şırınga gibi bir şeyle ölmeden önce bizimkine sapladı ve e, bu virüsün kan bağı olan kişiler arasında bağlantı kurarak sanki böyle onları akrabaymış gibi değerlendirip kim olursa olsun dokunduğu herkesi e, virüs yayılarak öldürdüğünü gösteriyor ve bizimki o kadar e, kaoslu, acı dolu yaşamından sonra bir aile bulmuştu ama onlara asla dokunamayacağını öğrendi. Ve zaten üç tane de mermi yiyip kan kaybettiği için de kurtulamayacağını bildiği için kapıları açarak bir nevi e, kendiyle beraber adayı, fabrikayı yok ettirdi. Film direkt James Bond'un hem Bond karakterinin hem de Daniel Craig'in, tabii ki gerçekte değil, ölümüyle sonlandı ve e, karaktere, Daniel Craig'in canlandırdığı karaktere tamamen veda ettiler. Tabii ki James Bond evet, şey yapıyorum lan, ayarlıyorum bunu. Ee, ve sonunda tabii ki üç beş yıl içerisinde James Bond bir marka olduğu için e, yeni bir aktörle yola devam ederler ama benim için dediğim gibi en iyi bu oyu karakter için en iyi cast bence Daniel Craig'ti. Güzel de bir son oldu. Üzünlü bir son oldu ama karaktere güzel bir şekilde veda ettiler. Yine film dediğim gibi uzundu. James Bond'lardan alışık olduğumuz gibi iki buçuk saate yakın bir filmdi. Bayağı güzeldi, aksiyonu güzeldi, e, konuları güzeldi, teknolojik değişik değişik aletler gördük. Yeni yeni <laughs> cihazlar, tesisatlar tanıttılar. Şimdi onu ben demeyeceğim, reklama falan girer. Yakında zaten dünya piyasasında gözükür. Neyse, film gayet böyleydi benim düşüncelerim. Normalde bu hafta girmesi beklenen Venom vardı. Bizim ülkemizde nedense bir hafta geç girecekmiş. Eğer sıkıntı olmaz gelirse haftaya da Venom'un ikinci filmine gideriz. Çünkü ortalarda bildiğiniz gibi erkenden giren düşen görüntüler yüzünden çok fazla spoiler dolanıyor. Spoiler'dan kaçınmaya çalışıyoruz. Eğer bir sıkıntı olmaz dediğim gibi gidebilirsek Venom'un da analizi olacaktır. Neyse arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadar. Filmi gidin izleyin, mükemmel. James Bond serisini bu en azından yirmi beşinci yılındaki bu son artık uyarlamasının sonuydu. Ee, yeni videolarda görüşecek kadar kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.